Naima Zeynep'in Şehruz'u görmesine engel oluyor. Mehnaz telefonla Naima'yı arar ve kendisini Naima'ya tanıtır, Mehnaz olduğunu söyler. Naima onu tanıdığını söyler ve kendisini neden aradığını sorar. Mehnaz ona, sizi daha önce aramak istiyordum, Şehruz hakkında bilgi almak istiyordum. Sufyan'ın Uşna'ya karşı çıldıracağını ve Şehruz'a zarar vermeye çalışacağını hiç beklemiyordum diye söyler. Naima evet cevabını verir ve ona, Allah'a şükür oğlumun hayatı kurtuldu diye söyler. Mehnaz ona, elbette ama Zeynep'in endişelerini de anlayabiliyorum, bir yandan damadı diğer yanda ise öz akrabası var ama bence Zeynep'in duyguları kan bağı ile ilgili, Sufyan'ı kastediyorum. Bu yüzden burada kardeşine bakmak için bulunuyor diye söyler. Naima ona, Zeynep istediği kişiye sempati duyabilir, Allah oğlumu bir kez kurtardı ve gelecekte de onu koruyacaktır diye söyler. Mehnaz ona, elbette kurtarıcı daha güçlü ama dikkatli olmalıyız, Sufyan'ın tutuklanmasını sağladığınız için iyi iş çıkardınız. Biz de bunu tamamen Sufyan'ın işi olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bakın onların evliliğini engelleyemediği için bir kabadayıya dönüştü diye söyler. Naima ona, Sufyan tutuklanmalıydı, polis gözetiminde olması iyi bir şey, oğluma hiçbir şekilde zarar veremez diye söyler. Mehnaz ona, elbette Zeynep her zaman Sufyan'a değer vermiştir ama bakın ne oldu, Zeynep'in buraya gelmesi bana şu ipucunu veriyor, şimdi Sufyan'ı kurtarmaya çalışacak. Gördüğünüz gibi Zeynep kimseyi umursamıyor diye söyler. Naima ona bu asla olmayacak der. Mehnaz ona anlamanız gerekiyor, Allah korusun ama Zeynep'in sadakatini görmediniz mi, damadı için endişelenmesi gerekirdi. Ama o burada kardeşine sempati duyuyor diye söyler. Naima telefonu kapatır ve Mehnaz Naima için telefonumu kapattı der ve sonra, iyi görevim tamamlandı, biz de bundan keyif alacağız der ve Huzeyfe'ye gel çay içelim der. Daha sonra Zeynep Şehruz'un yattığı hastaneye gelir. Naima Zeynep'e geri döndün mü diye sorar. Zeynep evet cevabını verir. Naima ona, orada her şeyin yolunda olduğunu düşünüyorum der. Zeynep ona herkes Sufyan için endişeleniyor der ve gider. Naima Zeynep'e nereye gittiğini sorar. Zeynep ona Şehruz'u kontrol etmeye gidiyorum, doktorlar ne dedi, onu ne zaman taburcu edecekler diye söyler.
Naima ona, yorgun olmalısın, eve git oğlumun yanındayım der. Zeynep ona, hayır neden yorgun olayım ki burada olacağım diye söyler. Naima ona, iki tekneyle seyahat eden bir kişi genellikle yorulur, hangi tarafı destekleyeceklerini anlamıyorlar diye söyler. Zeynep hiçbir şey anlamadığını söyler. Naima ona ben bile anlamadım, bunun yeğeniz yüzünden olduğunu bilmenize rağmen, oğlum ölümle yaşam arasında bir mücadele verdi ve hastaneye kaldırıldı. Sufyan oğlumu öldürmek için her türlü yolu denedi. Bana ve oğluma destek olmak yerine kardeşinize ve yeğeninize destek oluyorsunuz diye söyler. Zeynep ona, yengemle konuşuyordum ve telefon görüşmesi aniden kesildi, Refakat yine hastalandı ve ben de oraya gittim diye söyler. Naima ona, yeğeniniz için mi yoksa kardeşiniz için mi oraya gittiğinizi ölçebilecek bir aletim yok. Ben bununla hiç ilgilenmiyorum. Benim için önemli olan Şehruz'dan daha çok kan bağı olan akrabalarınıza değer vermenizdi. Ama ben kiminle konuşuyorum ki Sufyan hakkında suç duyurusunda bulunmamı engelleyen sendin diye söyler. Zeynep ona, Sufyan'ın böyle bir şey yapabileceğine yüreğim el vermiyor. Ama eğer durum böyleyse ben Şehruz'u destekleyeceğim ve haklısınız. Vahap ve Uşna nedeniyle Şehruz'la iki bağım oldu ama bunu unutmadım diye söyler. Naima ona, eğer bu ilişkilere değer verseydin düşmanlarımıza sempati duymazdın. Sana her zaman değer verdim, iyi ve kötü günlerinizde her zaman yanınızda oldum, peki sen bana ne yaptın, kalbim ne hissedecek diye bir an bile düşünmedin. Oğlunun ölümün eşiğinde döndüğünü gören bir annenin yüreği neler hissederdi, doğrusunu söylemek gerekirse, sen beni çok üzdün diye söyler. Zeynep ona, oraya gitmem konusunda bu kadar çok şey hissedeceğini tahmin etmemiştim. Ben oraya sadece bir kız kardeş olarak gittim diye söyler. Naima ona, bir annenin nasıl hissettiğini anlamadın ve bir kız kardeşin nasıl hissettiğini hissetmem gerektiğini mi düşünüyorsun diye söyler. Zeynep Naima'ya açıklamaya çalışır ama Naima Zeynep'in açıklamasına izin vermez ve Zeynep'e, git ve kan bağın olan akrabalarına önem ver, oğlumla bizzat ben ilgileneceğim, lütfen gidin, şoförden beklemesini rica ettim, sizi evinize bırakacak diye söyler. Zeynep amam der. Naima ısrarlı bir şekilde Zeynep'ten gitmesini ister. Zeynep Naima'nın isteğini yerine getirir ve oradan ayrılır. Zeynep gittikten sonra Naima ağlar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.